Evet sevgili Ney seyirler, hepiniz hoş geldiniz, sefa geldiniz. Ney Seda kanalından hepinize selamlar, saygılar, hayırlı akşamlar diliyorum. Bugün dersimizin sanırım 5. ders olarak çekiyoruz bu akşam. Eserimiz gene kolay bir eser, Uşşak İlahi. Herkesin bildiği, hemen hemen herkesin bildiği ama notalarda kolay olan bir eser. Ney üflemeden, ne üflemeyi bilen, ne üflemeden ses, neyden ses çıkaran herkesin neredeyse üfleyebileceği, çalabileceği demiyoruz. Ne için çalınmaz üflenir denir. Üfleyebileceği bir ilahi, güftesi Yunus Emre'ye ait. Yemen illerinde Veysel Karani ilahisiyle dersimize başlıyoruz. Evet, notaları kısaca şöyle gösterelim. Elimize kalemimizi aldık. Ve ilk notamız uşak olduğu için la'dan başlıyor. İlk önce bir solfej yapalım. La, la, re, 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 do, mi, re, re, do, si. Yani Hakk'ın Habibinin sevgili dostu. Devam ediyoruz ikinci bölüm. Bu bölümü iki tekrar yapıyoruz. Re, re, do, do, si, la, do, si, si, la, re diyoruz. Birinci bölümde böyle. İkinci bölümde Re'den sonra Re'yi üflemeyeceğiz. La'ya direkt geçeceğiz. Re, re, do, do, si, la, do, si, si, la, la diye bitiriyoruz. Bunu ne üzerinde tekrarlarsak nota üzerinde şöyle gösterelim. Zaten hepinize daha önceden, bundan 5. ders galiba bu. 4 dedik ama 5. dersimiz. Daha önce zaten derslerin tekrarını yapmıştık. Notaların yerlerini göstermiştik. Göstermediğimiz nota bu eserde hemen hemen yok. La notasıyla başlıyoruz. Aşağıdan ikinci nota, parmağımız açık.
Ben yavaş üflüyorum normal şekilde. Öğrenciler için. Biraz önceki üflediğim gibi üflemeyeceğim. Çünkü o tavırlı bir üfleyişti. Şimdi yavaş yavaş başlıyoruz. Ne dedik? La, la, re, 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 do, mi, re, re, do, si. Tekrarlıyoruz. Birinci bölüm iki tekrar. Evet, tavırlı üflersek şöyle. Hakk'ın Habibinin sevgili dostu. Evet, birinci bölüm bu kadar. Şimdi evet, Si'de kalmıştık. İkinci bölüme geçiyoruz. Zaten burada gösterdik. La, la, re, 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 do, mi, re, re, do, si dedik. Birinci bölüm bitti. İki tekrardan oluşuyor. Şimdi ikinci bölüme geçiyoruz. Re, re, do, do, si, la, do, si, si, la, re diye bir defa üfledikten sonra ikinci üfleyiş tekrar başa. Re, re, do, do, si, la, do, si, si, la, la diyoruz. Burada re'yi tekrar üflemiyoruz. La'ya geçiyoruz. Yani örnekte olduğu gibi üflüyorum. Gördüğünüz gibi ikinci üfleyişte la olarak bunu bitirdik. Ben eseri baştan sona bir defa üflüyorum. Size yardımcı olsun diye.
Evet sevgili seyircilerimiz, eserimiz bu kadar. Ney Seda kanalına her zaman olduğu gibi abone olmayı unutmayın, like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Efendim, daha önceki derslerimde söylediğim gibi bizim amacımız neyi üfleyenlere değil de ben de hayatımda bir iki eser üfleyebilsem, işte ney aşığı olanlar için, ney zevki olanlar için ders yapmak amacımız o. Arkadaşlar, kötü yorumlara, negatif eleştirilere açık değilim. Lütfen yorumunuzu yaparken olumlu yorumlar yapın. Motive olmak istiyorum. Daha doğrusu size bir şeyler vermek istiyorum. Benim motive olmamı lütfen engellemeyin bu konuda. Yardımcı olun. Hepinize teşekkür ediyorum. Bir dahaki derste buluşmak üzere. Allah'a emanet olun.